Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağım. Ama 100 abonede yüzümü göstereceğim. Yani sadece bugün sizden gelen soruları cevaplayacağım. Yani çok da soru yok aslında. İki tane falan var. İki tane falan dediğime bakmayın aslında. Fazla var. Şimdi arkadaşlar ilk sorum, ilk sorduğumuz soru: abi koleksiyonun bu kadar mı? Son çektiğim videoda. Son çektiğim short videosunda aslında. Arkadaşlar, koleksiyonum o kadar değil. Gördüğünüz gibi koleksiyonum burada ve altta da var ama orası biraz karışık. O noktaya girmeyin ve ben 2 dakikaya geliyorum. Geliyorum be. Arkadaşlar, evet, kamera düşmüş. Şöyle geri koyalım. Arkadaşlar, şimdi birinci sorumuz şey. Aa, abi koleksiyonun bu kadar mıydı? Ha, evet, hayır o kadar değil. <laughs> Gösterdim zaten az önce. Arkadaşlar, ikinci sorumuz abi neden uzun video çekmiyorsun? Arkadaşlar, uzun video çekmememin nedeni, şimdi ben full video fikri arıyorum. Ve özellikle de shortslardan daha çok abone kazanıyorum. Ya, ve uzun videolarımı izlemiyorsunuz arkadaşlar. Mesela bakın, 64 tane arkadaşımız var. Canlarım var. Tamam mı? 64 tane abonem var. O 64 aboneden sadece bazıları izliyor ve yani 64 aboneden sadece yüzde 64'te kaçı falan, 64'te 15'i falan izliyor. Diğerleri hep başka yerlerden izliyor yani. Ben onun farkındayım. Arkadaşlar, uzun video neden çekmiyorum? Birinci nedeni bu zaten. Hep video fikri arıyorum. Evet, video fikri arıyorum ama izlemediğiniz için de çekmiyorum arkadaşlar. Bakın en son attığım uzun videoya yani 2-3 görüntülenme almıştır. Arkadaşlar, izlemeyecekseniz çekmiyorum yani. Çekmiyorum, çekmiyorum. Abi neden diyorlar ki abi neden uzun video çekmiyorsun? Kardeşim izlemiyorsun, izlemiyorsun. Ve bildirimleri açın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Bildirimleri açın.
Anında haber gelsin video çektiğimde. Ve arkadaşlar diye Discord sunucumuzu açtık. Ekrana bir yere koyarım Discord sunucusunu. Orayı takip edin. Orada çok güzel sohbetler edeceğimize eminim. Arkadaşlar, uzun video bu yüzden çekmiyorum. İzlemiyorsunuz abi. İzlemiyorsunuz. Bakın. Siz izleyeceğim deyin, tamam mı? Ben çekerim abi. Ne kadar isterseniz çekerim. Ama abi izlemiyorsunuz ki. 2-3 kere 2-3 yani bir göz atıyorsunuz, sonuna kadar izlemiyorsunuz yani. İzleseniz de sonuna kadar izlemiyorsunuz arkadaşlar. Yani bu yüzden uzun video çekmiyorum arkadaşlar. Bir de iftar saatine yaklaşıyoruz. Yani Allah herkesin orucu kabul etsin. Yani bu yüzden uzun video çekmiyorum arkadaşlar. Bu video bu kadar sadece. 100 abone olunca sorularınızı bekliyorum. Yüzümü ve gerçek soru cevabı soru cevap yapacağım. Bu sadece merak ettiğiniz sorular için de. Şimdi bir tane video geliyor. Bildirimleri açın. Yani bildirimleri açın. Bildirimleri açın. Ve video hemen size gelsin. Bu video da hemen size gelmesi lazım. Hadi bay bay arkadaşlar. Ama bakın, uzun video çekmeme nedenlerimi anlattı. Arkadaşlar, ciddi bir konu anlatıyorum ya. İnşallah ciddiye almışsınızdır. Uzun videolarımı izleyin arkadaşlar. Hatta canlı yayında olacağız. Ah, arkadaşlar. Car Parking çekeceğim. Canlı yayında olacağız. O yüzden takipte kalın. Bay bay arkadaşlar.